Al. Merhaba.
Selam.
Okuyacakları repliklere göre seçim yapabilirsin.
Tamamdır. Başlayalım o zaman. Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Harikaydı. Bence çok başarılı.
Oh, ah.
<sighs>
Görünüşe göre boynuz kulağa geçti ve domuzlar için eğlenme vakti geldi.
Oo, iyi bir seçenek daha. Zor bir seçim olacak. Tamamdır. Hazır mısın? Hadi o zaman. Hangi Jesse olarak oynamak istediğini seç.
Ne oldu lan?
Tamamdır. Artık oyuna başlayabiliriz. Herkes yerlerine.